Merhaba değerli bağlantılarım, ben Emre Enver Uçar.
Anlamadım. Nasıl yani?
Affedersiniz, ağız alışkanlığı olmuş. Merhaba, ben Yapay Zeka Cemil. Bir efsane, bir gerçek serimizin bu bölümünde Scrum paydaş karşıt modelleri üzerine odaklanacağız. Bu paylaşımımda değerli bir konuğum bana eşlik edecek. Kendisi Projera firmasında dönüşüm uzmanı ve çevik koç olarak görev almaktadır. Davetimi kırmadığın için teşekkürler Emre. Bize kendini kısaca tanıtır mısın?
Şu anda olaylar başka yere gidiyor ama. Peki, tamam, bu sefer rolleri değişelim. Merhaba, ben Emre Enver Uçar. Proje danışmanlık firmasında kurumsal dönüşüm uzmanı ve çevik koç olarak görev alıyorum. Yaklaşık da on iki senedir I T sektöründe farklı farklı çevik rollerde görev aldım. Şimdi ise organizasyonların dönüşüm hikayelerine şahit ve destek oluyorum. Beni davet ettiğin için çok teşekkür ediyorum.
Bu karşıt modeller, çevik dönüşümü tam anlamıyla benimsememiş organizasyonlarda ortaya çıkan yaygın yanlış yaklaşımlar sonucu gelişir. Bu yanlış yaklaşımlar, organizasyonun çevik yöntemleri yüzeysel bir şekilde uygulamasına sebep olur. O zaman ilk efsanemize geçelim buyurun. İlk efsanemiz, organizasyon şeffaf olmasa da Scrum takımları kendilerini yönetebilir.
Şeffaflık olmadan Scrum takımları kendi kendini yönetemez. Vizyon ve strateji konusundaki belirsizlik Scrum takımlarının hedefe yönelmesini engeller. Organizasyonun neden, ne, nasıl ve kim gibi temel sorulara açık ve net cevap vermemesi aslında çevik dönüşümünde çabalarını başarısız kılacaktır. Elon Musk'ın da Tesla Motors için yayımladığı The Secret Tesla Motors Master Plan gibi stratejik şeffaflık örnekleri de liderlik için çok önemli bir adımdır aslında.
İkinci efsanemiz, yöneticiler geliştiricilere doğrudan görev verebilir ve Product Owner'ı atlayabilir.
Yöneticilerin geliştiricilere doğrudan görev vermesi Scrum'ın temel ilkelerine de aykırıdır. Geliştiricilerin görevleri yalnızca Product Owner aracılığıyla belirlenir ve yönetim de bu sürece müdahale etmemelidir. Bu tür müdahaleler de takımın kendi kendini organize etme yeteneğini zayıflatır.
Sıradaki efsanemiz, Scrum'da üst yönetim, sprint planlamasında ekibin kapasitesini belirleyebilir.
Sprint planlamada tahminleme yalnızca takım tarafından yapılmalı. Üst yönetimin veya Product Owner'ın ekibin kapasitesine müdahale etmesi ekibin otonomisini zayıflatır ve Scrum'ın da özüne aykırıdır aslında. Tahminler ekibin kendi dinamiklerine göre yapılmalıdır.
Dördüncü efsanemiz, paydaşlar olarak geliştiricilere işin nasıl yapılacağını söylememiz gerekmektedir.
İşin nasıl yapacağını en iyi bilenler o işi yapan geliştirme ekibidir. Scrum'da geliştirme ekibi Product Backlog'daki öğelerin nasıl çözüme kavuşacaklarını kendileri karar verecek. Yöneticilerin bu sürece müdahale etmesi takımın otonomisini zedeler ve verimliliğini de düşürür.
Ve son efsanemiz, yönetim, Scrum takım üyelerini diğer takımlara düzenli olarak atayabilir.
Scrum takımları güven ve uzun vadeli işbirliği üzerine kurulu. Takım üyelerinin sürekli başka takımlara atanması bu güveni zedeleyecektir. Scrum takımları sabit üyelerle çalışmalı ve takım dinamikleri de korunmalıdır. Takım üyelerinin kendi isteğiyle geçici olarak diğer takımlarda görev alması ise bilgi paylaşımı açısından olumlu olabilir. Değerli bağlantılarım, artık kapanış bende. Bir efsane bir gerçek serimizin bu bölümünde Scrum paydaş karşıt modellerinde sıkça karşılaştığımız bazı örnekleri sizlerle paylaştık. Sizlerin de karşılaştığı benzer ya da farklı örnekler olabilir. Onları da yorum kısmına eklemeyi lütfen unutmayınız. Sevgi ve saygılarımla görüşmek üzere.
Bir efsane, Bir gerçek seni içine çeker, sarar.